Eylül iki bin yirmi beş kira artışları ve ekonomideki son duruma hızlıca bir bakalım. Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu yani TÜİK, Ağustos ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Bu rakamlar hem ev sahipleri hem de kiracılar için çok önemli. Çünkü Eylül ayı kira artışlarının yasal tavanını belirliyor. Hatta konut kiralarındaki o iki yıllık yüzde yirmi beş sınırı da bir Temmuz'da bitti. Yani resmen yeni bir dönem başladı. Peki ilk olarak ne bilmemiz lazım? Eylül'de yenilenecek sözleşmeler için kira artışının yasal üst sınırı yüzde otuz dokuz virgül altmış iki oldu. Bu oran TÜİK'in açıkladığı son on iki aylık TÜFE ortalaması. Bakın burası önemli, hani o yüzde yirmi beşlik konut sınırı vardı ya, işte o kalktığı için artık hem evler hem de iş yerleri için tek bir yasal tavan var. yüzde otuz dokuz virgül altmış iki. Tabii ki daha düşük oranda anlaşılabilir ama bu oran aşılamaz. Yani mesela kiranız otuz bin T L ise Eylül'de en fazla kırk bir bin sekiz yüz seksen altı T L olabilir. İkinci nokta. Bu yüzde otuz dokuz virgül altmış ikilik tavan nereden geldi? TÜİK'in Ağustos ayı enflasyonundan hesaplandı. Hani aylık yüzde iki virgül sıfır dört, yıllık da yüzde otuz iki virgül doksan beşti ya. Peki ya sonrası? Merkez Bankası yıl sonu için yüzde yirmi yedi civarı bir enflasyon bekliyor. Piyasadakilerse ortalama yüzde yirmi dokuz virgül yedi diyor. Gelecek on iki ay için beklenti ise enflasyonun yüzde yirmi iki virgül sekize düşmesi. Ve son olarak, enflasyona rağmen Merkez Bankası'nın faiz indirmeye devam etmesi bekleniyor. Piyasanın genel tahmini on bir Eylül'de politika faizinin yüzde kırk üçten yüzde kırka ineceği yönünde. Diğer yandan sektörden uyarılar var. yüzde yirmi beş sınırı kalkınca ve enflasyon sürerse iki bin yirmi beşte büyük şehir merkezlerinde kiralar yüz bin T L'yi görebilirmiş. Bir de unutmadan kira sözleşmesi beş yılı doldurduysa taraflar kira tespit davası açıp piyasa koşullarına göre yeni kira belirlenmesini isteyebiliyor. TÜFE tavanına bakılmaksızın. Kısacası Eylül'den itibaren kira artışlarında tek yasal sınır yüzde otuz dokuz virgül altmış iki ve yüzde yirmi beşlik konut tavanı artık yok. Gözlerse enflasyonun seyrinde ve beklenen faiz indirimlerinde.